2. Tema: Milli Mücadele ve Atatürk. 4. Dinleme Metni. Dedemin Madalyası. Sabah Öykü ve dedesi çok heyecanlıydı. Birlikte geçit törenini izlemeye gideceklerdi. O gün 23 Nisan'dı.
Hazırım,
dedi dedesi.
Gidebiliriz.
Öykü dedesinin kıyafetini görünce çok şaşırdı. Onu ilk defa böyle görüyordu. Aa, sen asker mi oldun? Dedesi Öykü'nün başını okşadı.
Gençken asker olmuştum.
Öykü, asker kıyafetinin üzerindeki madalyayı göstererek, "Peki bu nedir dedeciğim?" diye sordu.
Bu, vatanımızı düşmanlardan kurtarmak için savaşa katılan askerlere verilir.
Sen savaşa mı katıldın?
Evet Öykücüğüm, uzun zaman önceydi. Vatanımızın her yerinde düşmanlar vardı. Bizim rahat yaşamamızı engelliyorlardı. Evlerimize, eşyalarımıza zarar veriyorlardı. Düşmanlardan kurtulmamız gerekiyordu.
Peki düşmanlardan nasıl kurtuldunuz?
Atatürk askerlerin komutanıydı. Vatanımızın her yerini dolaştı, askerleri bir araya getirdi. Vatanımızda yaşayan tüm insanlar düşmanlardan kurtulmak için Atatürk'e yardım etti. Kadın, çocuk, yaşlı, genç, herkes bunun için çok çalıştı. Bazen aç kaldık, bazen çok üşüdük, bazen hasta olduk. Ama vatanımız düşmanlardan kurtulana kadar çalışmaktan hiç vazgeçmedik.
Dedesi o günleri hatırladığında çok duygulanmıştı. Ne kadar zor günler geçirmişsiniz, dedi Öykü.
Vatanımızı çok sevdiğimiz için o zor günleri aşabildik.
Ben de vatanımı çok seviyorum.
O halde sen de çok çalışmalısın.
Ne yapabilirim ki?
Biraz düşün bakalım neler yapabilirsin.
Derslerimde başarılı olabilirim. Çevremi temiz tutabilirim. Çevremdeki eşyaları özenli ve dikkatli kullanabilirim. İnsanlara saygılı davranabilirim. Öykü saydıkça sayıyor, konuştukça heyecanı daha da artıyordu. Vatanını sevmek ne güzel bir duyguydu. Hümeyra Bektaş, Meral Canoğlu Cantürk, Eser Ünalan Şenler. Dedemin Madalyası. Kısaltılmıştır.